Gora Tips T V ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yirmi dokuz Ekim maçlarını konuşacağız. İlk önce arkadaşlar size gerçekten çok teşekkür etmek istiyorum. Son videomuza gerçekten çok olumlu geri dönütler aldık. Ee, nişanlısına ne bileyim yüzük alan mı dersiniz? Kasım ayında bu şekilde gidersek evleneceğiz mi dersiniz? Ama böyle böyle güzel yorumlar aldık ve gerçekten bunlar beni çok mutlu etti. Çünkü gerçekten arkadaşlar son videoyu kastetmiyorum ama ondan öncekilerle birlikte tutturduklarımızda bayağı güzel işler başardık. Ee, hemen şu şekilde tekrardan ben sizin gözünüzün önünüze getireyim. Son videoda bahsetmiştim zaten. Ee, bir açıklama yapmak istiyorum. Çünkü arkadaşlar bazı arkadaşlar diyor ki yok Photoshop yaptım bilmem ne cart curt. Arkadaşlar bunların hepsi tek tek ben size verdiğim YouTube'da verdiğim, bakın YouTube'da her şey kayıt altında verdiğim maçlar, gidip şurada bakın altında yirmi üç Ekim, yirmi dört Ekim, yirmi beş Ekim şeklinde yazıyor. Gidip YouTube'dan o gün ne vermişiz, bu şekilde vermiş miyim vermemiş mi gidip bunları kontrol edip arkadaşlar bakabilirsiniz. Yani hani çoğu arkadaşımız zaten takip ettiği için gördü ve kazandı. Ama hani bu tarz suçlamalarla gerçekten gelmeyin. Her şey gözünüzün önünde oluyor, bitiyor. Bu şekilde arkadaşlar değerlendirin. Herkese tekrardan tebrik ediyorum. Umarım evet son videomuza gelmedi. Ee, yani gerçekten tutturulması zor rakamlar arkadaşlar bunlar. Gerçekten çok sıkıntılı şeyler. Bir arkadaş da yazmış, yani ne diyeyim bilemedim. Hatta cevap bile vermedim. Direkt mesajını sildim. Abi bin lira bastım yaktım beni yazmış. Yani ben size ne dedim? Olacak arkadaşlar bunlar. Yani ben geçen sene bu seriyi sonlandırmamın sebebi bu tarz mesajlardı. Bana çok fazla bu tarz mesajlar geliyor. Çünkü hani bir oluyor tutturuyoruz. Geçen sene de aynı şekilde oldu. on beş günde üç tane dört tane bu tarz oranlar yakalıyorduk. Ondan sonra bakıyor, bakıyorlar ki bu tarz karşılaşmalar geliyor, tutturabiliyoruz. Hadi bin basalım, hurra beş bin basalım, cart curt, böyle çok fazla paralar kaybedilebiliyor. Bu yüzden ben de hani bu kadar paraların başkalarının cebine, cebine girme, e, girmesi beni birazcık daha böyle şey yaptığı için, etkilediği için bu seriye sonlandırmıştım. Bu sene tekrardan başladık. Bakalım inşallah hayırlara vesile olur. Yani bu şekilde arkadaşlar lütfen basmayın. Olabildiğince küçük rakamlarla oynayın bunları. Hani gelirse on lira atın, yirmi lira atın. Gelirse gidin bir yemek yiyin, gidin bir şey, üstünüze bir şey alın. Bu şekilde davranın. Yani gelmezse de üzmeyecek rakamlarla oynayın arkadaşlar bu maçları diyorum. Bugün yine vereceğiz size. Bugün yine böyle bir maç vereceğiz. Ee, umarım hani bunu bir seri haline getiririz ve sürekli kazandıra kazandıra da devam ettiririz diyorum ve e, güne bugün baş Başlamadan önce biliyorsunuz arkadaşlar golvar nokta com'da bahis editörlüğü yapıyorum. Bugün burada bahsetmediğim bir bahisimi de orada vereceğim. Orada da arkadaşlar gerçekten güzel istatistikler, güzel rakamlar tutturuyoruz. Sizi de oraya beklerim arkadaşlar. Golvar nokta com'da gerçekten e, geniş bir tahminci, yorumcu kitlesi var. E, hani haber olsun, köşe yazıları olsun, ne bileyim Yorumlar olsun, güzel bir e, şeye doğru gidiyor Golvar sitesi. E, burası arkadaşlar bir tahmin ve haber sitesidir. Bunun dışında başka bir şey yoktur. E, hani gelip değerlendirebilirsiniz. Burada bizi de takip edebilirsiniz. İlk olarak Belozuat Konstantin karşılaşmasından bahsedeceğim. Belozuat arkadaşlar ben geçen sene çok fazla takip ettim. E, yaklaşık on beş puan gerideyken falan liderliğe geçti ve hatta e, şampiyon oldu. Tabii yedi sekiz puan farkla arkadaşlar şampiyon oldu. Müthiş bir seri başardı. Essetif'e karşı e, müthiş bir geri dönüş yaptı ve şampiyonluğu aldı. Bu sene de arkadaşlar aynı sıkıntılara düşmemek adına ben lige hızlı başlayacaklarını düşünüyorum. bir kırk bir oran verilmiş. Normalde e, Belozuat'ın bu tarz e, geçen sene hiç bu oranları yakalayamıyorduk tabii, son zamanlardan bahsediyorum. E, ligin ilk maçında da bence hata yapmayacaktır. Çünkü gerçekten geçen sene çok büyük sıkıntılar çekti ve kazanarak ilerleyecektir. bir kırk bir orandan bunu değerlendirebilirsiniz. İsteyenler dört buçuk alt bir şeklinde de arkadaşlar değerlendirebilir. Ee, güzel de bir oranı var bence. Fredrikstad Asen karşılaşmasında arkadaşlar normalde bu ligden çok fazla karşılaşma veririm ama oran bulamadım bu sefer. E, oran bulamamışken yani bir tane bir karşılaşma alayım, en azından değerlendiririz. E, aa evet bak bugün Danimarka birinci ligi vardı falan diye böyle aklınızın bir köşesine getirin. Biliyorsunuz burada çok fazla ilk yarı sıfır beş üst kombinleri falan deniyorduk. dört tane falan karşılaşmayı bakın şöyle e, gelebilecek karşılaşmalarda değerlendirin üç tanesini falan. E, birazcık da böyle hani iki yüz üç yüz bilmiyorum yani kasanıza göre kaç basmak istiyorsanız basın ama bu şekilde güzel oranlar yakalayabilirsiniz diye düşünüyorum. Fredrikstad karşılaşmasında ben iki buçuk üst bekliyorum. Asanen tarafından da goller bekliyorum. Fredrikstad karşı takımından da goller bekliyorum. Çünkü gerçekten bu ligde takip ettiğim e, ve izlemekten keyif aldığım takımlardan bir tanesi ve hani gol bulma konusunda çok müthiş işler başarılar, başarabilen Fredrikstad var. Kazanabilir mi? Bu karşılaşmayı kazanabilir ama Asen de yabana, yabana atılacak bir takım değil. Hatta böyle K G varlardan dediğim gibi iki buçuk üstün ben çıkabileceğini düşünüyorum. Trabzonspor'a bence bu karşılaşma için güzel bir oran verilmiş. bir on dokuz oran <laughs> güzel mi diye soracak olursanız Cuma günü için bence güzel bir oran. Yani bu oran bize cumartesi günü verilirse açıkçası ben bu maçı asla değerlendirmem. Belki kornerine gideriz, belki farklı bir şeyine gideriz. Ama değerlendirmem. Ama şimdi bu karşılaşma cuma günü olduğu için, yani cuma da iddaanın en patlak günlerinden bir tanesi olduğu için bunu kesinlikle değerlendirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ee, ben bir buçuk üst bir şeklinde Trabzon'un kazanabileceğini düşünüyorum. Yani bakıldığında bir otuz oranı var. Yani bir otuz bir, bir otuz iki falandı. bir yirmi dokuza kadar düşmüş. bir otuz yerine onu büyük ihtimal o seyirde de e, şey yapacaktır. Bence hani dediğim gibi cuma günü değerlendirilebilir bir oran arkadaşlar.
Yani ana kombinlerinize falan bu karşılaşmayı ekleyebilirsiniz. Trabzonspor ben evindeyken Çaykur Rize daha ilk galibiyetini yeni almış bir Çaykur Rize'ye karşı bunu bir seri haline dönüştüremeyecektir. Yani belki dönüştürmek istese bile yani Trabzon'un evindeyken böyle bir seriye kalkışamayacaktır diye düşünüyorum. Ostende Mechelin karşılaşmasında e, ben bunu arkadaşlar yine hani şey bekliyorum. İki tak tarafında goller atabileceğini bekliyorum K G vardan. Evet yine değerlendirilmesi gerçekten saçma oranlardan bir tanesi. bir otuz bir oran var. Bunu mu veriyorsun bana falan diyeceksin ama hani gerçekten bugün bültende maç yok. Yani bakıldığında Almanya alt liglere falan girecektim. Bayern Münih ikinin falan ya da o Michigan falan onların e, o liglerdeki takımların oranları bile açılmamış. Yani verebileceğim bir şey yok. Oran açılsaydı belki hani bak şu şekilde oynayayım bu şekilde oynayayım falan derdim ama oran dahi yok. Bu şekilde bunları değerlendirmek zorundayız bugün arkadaşlar. K G var bir otuz bir oran. Yani Ostende'nin ben duran top organizasyonlarını çok beğeniyorum. E, Mechel'in de son Zulte Waregem maçında da gördük. Yani evet goller atabiliyor ama çok saçma sapan goller diyebiliyorlar. Savunma motivasyonu çok hızlı düşebiliyor. Bu yüzden K G var gelecektir. Yani Trabzonspor maçının bir buçuk üst bir, bir otuzdu. Bunun bir otuz bir. Yani ikisini mesela kombinleyebilirsin. Bir tane daha Fredrikstad karşılaşmasında bir otuz oranı var. Alın size arkadaşlar iki yirmi oran falan bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Q P R Nottingham Forest karşılaşmasında ben Q P R'ın arkadaşlar evindeyken goller yiyebileceğini düşünüyorum. Özellikle Nottingham Forest'ın e, böyle bir e, deplasman karnesi varken deplasmanda gerçekten adamlar muhteşem ama evinde o kadar çöp ki yani evinde olsa asla bu karşılaşmaya bulaşmam. Belki Q P R tarafına bile giderim ama şu şekilde göstereyim ben size. Nottingham Forest arkadaşlar yedi maç oynamış evinde ve daha hani bir galibiyet, bir beraberlik, beş tane mağlubiyeti var. Toplamda yedi maçta on dört tane gol görmüşler kalelerinde ama deplasman karnesine bakıldığında adamlar ligin üçüncüsü, yani bu kadar önemli e, takımlar varken dört tane galibiyetle arkadaşlar üçüncü. Yani dediğim gibi bu karşılaşmada gol atacaktır. Q P R zaten evindeyken fena olmayan işler çıkartıyor, goller atabiliyor. bir elli orandan K G varını değerlendirebilirsiniz. E, son karşılaşmam P S G karşılaşması olacak. Ben P S G'nin bu karşılaşmada arkadaşlar e, evindeyken goller atıp Lille'i eleyebileceğini düşünüyorum. Yani elemek derken bu lig maçı aslında ama yani Lille'i geçebileceğini düşünüyorum. Bir buçuk üst birden P S G'nin bence bu arkadaşlar e, hani bu maçı kazanır mantıklı geliyor. Neden? Çünkü Lille'in ben gerçekten bu sene ne defans hattını beğeniyorum ne hücum hattını beğeniyorum. Evet bakıldığında pek bir değişiklikleri yok. Oyuncular aynı oyuncular ama e, yani teknik direktörünü kaybettikten sonra biliyorsunuz teknik direktör Nice'e gitmişti. Ondan sonra büyük bir yara aldılar. Zaten lige de kötü başladılar. Ben bir şekilde toparlamaya çalışıyorlar ama e, Geçen seneki taktiği birazcık daha hani şey yapıyorlar. Aynı şekilde devam etmeye çalıştırıyorlar ama belli başlı şeyleri var, yani sıkıntılar var, bir türlü o taktiği devam ettiremiyorlar. Bunda da sıkıntı yaşıyorlar arkadaşlar. Bu yüzden ben bu karşılaşmada P S G'nin arkadaşlar kazanabileceğini düşünüyorum. Ama ben bunu ana kombinime almayacağım. Çünkü bu sene P S G birazcık beni yatırdı. Hani bugün olduğu için, cuma günü olduğu için ve karşılaşma olmadığı için bu karşılaşmayı ben aldım. Ama dediğim gibi ben bunu ana kombinime almayacağım. Diğer karşılaşmalarda arkadaşlar bana mantıklı geldi. Son olarak e, biliyorsunuz sürpriz serimize devam edeceğiz. Sürpriz serimizde arkadaşlar umarım kazana kazana ilerleriz. Evet, arada fireler veririz. Hatta normalde olması gereken ne bileyim yani kaybederiz, kaybederiz, kaybederiz. Bir gün kazanırız. Yani beş günde bir kazansak bizi fitlemiş olur, hatta artıya geçirmiş olur bu tarz maçlar. Ama biz öyle bir çıtayı yükselttik ki hani ben de ne diyeceğimi bilmiyorum. Gerçekten dört günde arkadaşlar yirmi dört bin oran. Bir şey diyemiyorum yani, gerçekten bir şey diyemiyorum. Yani varsa böyle bir olay gelin bakın şu şöyle yaptı deyin, hani ben de tamam yapmıştır deyip yani çekileyim kenara. Ama gerçekten sizin önünüzde olan bir şey olduğu için hani ben bunu şey yapsam böyle arkadaşlara aa bak şöyle şöyle düşündüm şunu verdim bilmem ne deyip böyle hani şey yapsam inanmazlar ama böyle gerçekten herkesin önünde kayıtlı bir şekilde bunları başardığımız için arkadaşlar ben de gerçekten kendimle gurur duyuyorum. Bugün de arkadaşlar bu şekilde bir maçımız var. Yine Cezayir Ligi'nden, Cezayir Ligi'ni dediğim gibi çok fazla değerlendireceğiz. İtalya Serie B'sidir, Cezayir Ligi'dir, İspanya Serie B'dir. Birazcık da alt liglerde takılacağız bu tarz sürprizler için arkadaşlar. Çünkü üst liglerde bu tarz sürprizleri yakalamak gerçekten zor. Ben bu karşılaşma için arkadaşlar düşündüğüm tercih birden sıfır. Hemen şu şekilde birden sıfır tercihimizi göstereyim arkadaşlar. Toplamda on üç oranı var. Ee, güzel de bir oran. Yani şimdi ben size bunu on üç oran verdim ama biliyorum bir yığılma olacak bu karşılaşmaya. Ondan sonra on iki on bire kadar düşecek bunun oranı ama on üç oranımız var arkadaşlar. Ve lütfen bakın tekrardan söylüyorum, yüklü girmeyin. Bugünkü ma- hiçbir maça yüklü girmeyin. Hatta buna da yüklü girmeyin. Yani on lira, yirmi lira, maksimum otuz lira atın. Yani otuz liraya arkadaşlar bakıldığında üç yüz lira, üç yüz doksan lira gibi para veriyor. Gerçekten müthiş para. Yani otuz lira veriyorsun, üç yüz doksan lira alıyorsun ama giderse üzüleceğiniz bir rakam değil. Yani böyle bin liralar, iki bin liralar, gözünüzü seveyim arkadaşlar. Bu arada bazı sıkıntılar olmuş. Yani bu maçın M B S'si iki. E, nasıl oynayalım, nasıl gidelim falan diye bu tarz hani şeyler olmuş. E, bazıları ne bileyim K G varlarla, bir buçuk üstlerle, bilmem nelerle falan kombinleyerek oynamış. Hatta bir arkadaş Milan'ın direkt toplam gol bir buçuk üstüne yattığını gördüm arkadaşlar. Üzüldüm. Bu tarz karşılaşmalarda e, bugün için en güvendiğiniz takımın sadece gol atarını oynayın. Çekilin bir sıfır bir oranı bile olsa arkadaşlar. Sadece M B S ikiyi yakalamak adına bu tarz karşılaşmayla bir kombin yaparak oluşturabilirsiniz. Ama bunun dışında böyle K G varlar, iki buçuk üstler falan bence denemeyin derim. E, benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Umarım tekrardan hani kazana kazana ilerleriz diyorum bu tarz karşılaşmalarda ve bu <laughs> evlenecek arkadaşımıza, ne bileyim sevgilisine hediye alacak, annesine bir şey yapacak, çarçurt arkadaşlarımıza tekrardan sevindiririz diyorum. Benim anlatacaklarım bu kadar da. Videoya bir like, bir yorum atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.